Gündeyiz. Ben günleri karıştırdım. İki değil mi? Pazar bugün. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Şimdi yola çıkacağız. Ee, kahvemizi içiyoruz. Floransa'ya doğru gidiyoruz. Üç dakikamız var kahve içmek için. Kahvaltıda kek. <laughs> Başka bir kahvaltı yok.
Sadece tatlı.
Yani aynen İtalya'da böyle.
Yumurta desen yumurta yumurta değil.
Yok yani onu kabul ederek geliyorsun zaten. Ee, yine iki tane americano aldık. Benimki çikolatalı, seninki peynirli sanırım kruvasanın. Sen çikolatalı istememiş miydin?
Ben çikolatalı istiyorum.
Tamam.
Evet.
Sen çikolatalısın al, ben peynirli daha çok seviyorum.
Bu çikolatalı değil mi?
Yo, o çikolatalı diye düşünüyorum. O peynirli. Oturduk şimdi. Şöyle küçük bir atıştırmalık. Sonra katedralin oraya gideceğiz. Şöyle güzel fotoğraf çektim. Hava biraz serin. Çok değil.
Şeker atıyor musun?
Şu an kamera beni görüyor mu? Ee, şimdi burada yediğimiz iki kruvasan ve iki americano toplamda altı euro yirmi sent tuttu. Yani Roma'ya, Floransa, Venedik'e oralara göre gayet uygun. Çünkü orada sadece kahve altı euro. Burada görüyorsunuz bir tane americano bir buçuk euro. Yani gayet uygun burada fiyatlar. Şimdi çok üşüdük, yağmur falan yağdığı için üstümüzde ince. O yüzden iki tane ince bir şey aldık üstümüze.
Hı.
İki tane kapşonlu aldık.
Yalnız çok uygun bulduk gerçekten.
Evet, indirime de girmişti. Bir tanesini kalın böyle kapşonlu siyah kaç? on dört euro muydu?
on dört euro.
Diğeri?
Kazaklar otuz dokuz euro iken bunun on dört euro olması da ilginç.
Evet, yani Tür- Türkiye'ye göre uygun.
Diğeri de on dört euro.
Yani markaya göre uygun. Nedense acaba öyle bilmiyorum. Şimdi katedral.
Sezon sonu olduğu için olabilir.
Ha.
Geçen senenin belki de.
Ha evet olabilir. Şimdi Benetton'un oraya gidiyoruz. Ne Benetton'u ya?
Gotik mimariyle yapılmış, bin iki yüz doksanda başlanmış ve günümüze kadar ayakta, görüyorsunuz. Şöyle ufak bir meydanda yer alıyor. Şurası da bin iki yüz onda yapılan bir çan kulesi. Bu da hala ayakta, görüyorsunuz. Her yerde olduğu gibi. İtalya'da her şey hala ayakta. Yani bu kasabayı gezdik. Size de gösterdik. Şimdi burası zaten Floransa'ya giderken yol üstünde olan bir kasaba. Şimdi Floransa'ya doğru şehir merkezine gidiyoruz. Öyle, orada görüşürüz. Floransa'ya geldik. Daha yeni geldik. Hemen bir yere oturduk çünkü çok acıktık. Saat üç oldu. üçü geçiyor hatta. Yemek yiyeceğiz. Sonra hemen kendimiz şöyle şehri gezeceğiz. Ee, biz burada şey yiyeceğiz. Ravioli ve pesto soslu makarna. Et de yiyebilirsiniz ama onu istemiyoruz. Ee, şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Gelince yine göstereceğim. Yemeğimiz geldi. Pesto soslu makarna ve bolognese ravioli söyledik. Yanında da böyle parmesanı geldi. Çok güzel kokuyor. Tadı da güzeldir zaten <laughs> diye düşünüyorum. Hadi bize afiyet olsun. Ee, yemeğimizi yedik. Gösterdim. Çok güzeldi tatları. Ee, şey böyle tam pişmemişti makarnalar. Sertti ama ben zaten öyle çok seviyorum. Ee, pesto soslu güzeldi ama çok suluydu bence. Ama şey raviolisi aşırı lezzetliydi. Ee, şimdi de burada meşhur biliyorsunuz Floransa'da Gigli Pastanesi diye bir yer var. Bütün tur rehberleri burayı söylüyor. Ee, sanırım muhtemelen burada oturan herkes turist bizim gibi. Öyle düşünüyorum. Çünkü tam böyle meydanda, çok turistik bir bölgede zaten. Şimdi biz de oturduk. Meşhur o meşhur meşhur tiramisu'nu yiyeceğiz.
Ee, yanına tabii ki de cappuccino söyledik. Çünkü nedir? İtalya'da cappuccino. Yani baş tacı, en en sevdikleri kahve odur, en meşhur kahve. Şöyle bir yerdeyiz. Şu da Netflix'in e, Netflix'te Fatih Terim'in bir belgeseli ya da söyleşisi varmış sanırım. Burada e, bayağı bir gündem olmuş bu. Benim hiç haberim yoktu. Sizden izleyen vardır herhalde. E, böyle bir afişi var burada. Şurası sanırım restorasyon çalışmasında şu an. E, karşısına da bu neydi bunun adı, atlı karıncayı koymuşlar. Çocuklar biniyor. Şöyle bir burası Cumhuriyet Meydanı'ydı değil mi? Cumhuriyet Meydanı'ydı değil mi burası?
Evet.
Tam Cumhuriyet Meydanı'nda Gili, Cili Pastanesi var. Pardon, Gili değil, Cili diye okunuyor. Cili Pastanesi var. Oraya oturduk. Biliyorsunuz sabah şeyde çok yağıyordu gittiğimiz kasabada. Ee, Orvieto'da. Ama şu an yani yanıyoruz. O kadar sıcak ki. Biz sabah oradan şey almıştık. Ee, kapşonlu falan almıştık. Bayağı üşüdük. Ama şimdi görüyorsunuz şey diyorlardı Floransa için bugün sağanak yağışlı falan ama hiç öyle bir şey yok. Bayağı günlük güneşlik. Bugün günlerden dört Eylül Pazar bu arada. Daha gezemedik. Yemek yedik. Pizzaraya girdik. Sonra e, nehrin oraya gideceğiz. Arno Nehri'nin oraya. Arno'ydu sanırım ya. Yanlış söylemeyeyim ama oraya gideceğiz. Sonrasında da e, o şeyin adını da unuttum. Büyük katedralin. Oralara gideceğiz. Her gün katedral gezmekten isimler aklımda kalmıyor. Ama San Pietro'yu unutmuyorum aslında, Vatikan'daki. Öyle. Yine açarım. Görüşürüz. Şimdi tattım. Ama yani gerçekten anlatıldığı kadar değil. Yemedim diye üzülmeyebilirsiniz. Ben üzülüyordum. Üstü full krem, yani sosu görüyorsunuz, şu içindeki sos. Altı da milföy hamuru gibi gelmedi bana, kek gibi geldi. Çok hafif yani böyle, bilmiyorum, daha iyisini yedim bence. Değil mi?
Evet.
Çok da abartıldığı gibi değil. Değil, evet. Üzülmeyin yani yemedim diye eğer buraya geldiyseniz ve zamanınız yetmediyse. İçiniz rahat olsun. <laughs>
Sence nasıl?
Saat tam da bu saatlerde çok güzel oluyor. Yansıma oluyor nehirde. Şimdi göstereceğiz onu da. Gördüğünüz köprünün üstündeki e, dünyada sadece üç tane köprünün üzerinde dükkanlar varmış. Birisi Türkiye'de Bursa'da, birisi de e, burada, diğerini bilmiyorum.
Evet, güzelmiş ama.
Şu an çok güzel bir yansıma var. Görüyorsunuz. E, şimdi nehri gösterdim size. Şuradan hemen sol yapınca bu köprünün üzerindeki küçük küçük dükkanların olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Ee, bütün dondurmacıların önünde o kadar çok kuyruk var ki <laughs> bakıyoruz bu kuyruk ne? Bir bakıyoruz aa dondurmacıymış falan. Bir tane gördüm ama sıra olmayan, oradan almak istiyoruz dondurma. Öyle. Şimdi yürüyoruz. Ara sokaktan girdik. Göstereyim size. Floransa'dan şarap almak istiyorsanız Chianti şarabı meşhurmuş. Kırmızı. Ee, Türkiye'de bayağı maliyetli oluyormuş yani fiyat olarak. Ne kadar dediler bir şişesine. Orta halli bir restoranda açtırmak istediğiniz zaman sekiz yüz T L civarında oluyormuş. Ama burada üç tanesi on dolar. üç şişesi on dolara geliyor. Biz henüz almadık. Bakacağız, onu da göstereceğim yaklaştığımızda. Bir de Cilif Hastanesi'nin içini göstermeye çalıştım ama tam görünemedi galiba. Çünkü çok kalabalık. Tam çekiyorum, arkamdan garson geliyor. Elinde bir şey taşıyor falan. Tam çekeceğim. Birisi geçmek istiyor falan. Tam gösteremedim oraları. Güzeldi yani. Garsonlar bayağı ilgiliydi ama dediğim gibi tiramisu'nu hiç beğenmedim. Kahvesi de soğuktu, cappuccino'su. Ben soğuk kahve hiç sevmem. Yani sıcak söylüyorsam sıcak olmalı. Öyle. Abartıldığı kadar yokmuş yani bence. Sadece içi çok Avrupa'yı böyle garsonların kıyafetleri, hizmet falan böyle sanki bir Hollywood filminde gibi hissediyorsunuz. O tatlarda bir e, wow'luk yok yani. İşte başladık. Bu küçük küçük mücevher dükkanlarının olduğu köprünün üstünde bulunan yere geldik.
Evet, biraz göstereyim. Çok ilgimi çekmiyor böyle şeyler ama yine de ufak ufak gösteriyorum.
Daha önceden işte etçiler varmış burada.
Öyle mi?
Evet, nehire et attıkları için koku yapmaya başlamış.
Aa.
Hatırlıyorsun o hikayeyi. Bilmiyorum ki.
Aa, ben onu dikkate almamışım. Daha öncesinde kasaplar mı varmış burada?
Bana uyu diyordun ama ben iyi dinledim. Kasaplar varmış.
Evet.
Sonra kral demiş ki nehir çok kötü kokuyor. Biz demiş kasapları buradan çıkartalım, kuyumculara verelim.
Ha, o yüzden böyle dükkanlar konulmuş. Çeşit çeşit dondurma var ama benim yediğim hep aynı. Çikolata ve nane. Başka değil. Floransa'da Açık Hava Müzesi diye adlandırılan yere geldik. Ve bu gördüğünüz Davut'un heykeli de e, insan anatomisine en yakın, hatta tıpatıp aynısını çıktığı bir heykelmiş. Çeşme şeklindeki olan da sular fışkıran Poseidon. Ee, onun arkasındaki bronz biraz uzak görünüyor ama o da atın ayağa kalkık şekilde olması demek zaferden, savaştan zaferle dönülmesi anlamına geliyormuş. Sanırım biraz daha iyi görünüyor değil mi? Öyle. Bilmiyorum. Şöyle anlatayım. Şimdi mesela Roma'da bütün heykeller kıyafetli, cübbeli. Orada çünkü kilisenin istekleri neymiş? Ee, şu çıplak hiçbir şekilde heykel, resim göremezsiniz. Çünkü hep kilisenin istekleri bu şekildeymiş yani. Onlar hep kilisenin isteklerine uymuşlar oradaki sanatçılar. Ama artık bundan çok bıkmışlar ve burada Rönesans başladığı zaman artık bütün heykeller çıplak bir şekilde yapılmış. Yani görüyorsunuz bir tane giyinik <laughs> giyinik bir heykel yok genelde. Yani artık ressamlar özgür olmak istemiş aslında. Heykeltıraşlar, ressamlar. O yüzden burada bütün heykeller burada çıplak. Hikayesi bu şekilde. Bu görmüş olduğunuz katedral de e, İtalya'nın en büyük katedrallerinden bir tanesi. Üzerinde e, İncil'den ve Tevrat'tan birçok sahne var. Şuradan başlıyor
Kapıyı çek bence.
anlatmaya.
Bu görmüş olduğunuz kapı altın. Ama tabii ki bu e, buradaki orijinali değil. Bunun üzerinde de e, beş, onar tane İncil'den ve Tevrat'tan sahneler yer alıyor. Mesela e, bendeyiz değil mi? Montecatini'deyiz. <laughs> Söylemiştim ona. Otelimize çok yakın bir bölgedeyiz. E, şimdi aslında çok aç değiliz ama böyle etrafı görmek için de bir şeyler atıştırmak için çıkmak istedik. Burada neymiş? Le Cave diye yazılıyor. Bir restoranta oturduk. Ee, yani müzikli olması falan biraz hoşumuza gitti. Şimdi bir tane burrata pizza söyledik. Ben Prosecco denemek istiyorum. Çağlar da Rosa söyledi. Öyle yemeklerimiz gelince gösteririz. Bakalım güzel olacak mı? Ortam da bu şekilde. Şöyle istersen göster. Ee, bu akşam sanırım böyle biter artık. Yarın e, Portofino'dayız sabah. Öğleden sonra da Pisa'dayız. Artık odaya gideceğiz. Yemeğimizi yiyip odaya gideceğiz. Dinlenmeye gideceğiz. Öyle. Yarın görüşürüz. Ee, burrata pizzamız geldi. Benim Prosecco'm. Çağlar'ın içeceği de bu şekilde. Afiyet olsun. Dördüncü günden herkese günaydın. Ee, şimdi dün akşam yine gösteremedim odayı size. Çünkü en son nerede gösterdim? Dışarıya çıktık, yemek yiyorduk, orada açtım. Çünkü yorulmuştuk, odayı gösteremedim. Şimdi de biraz dağınık ama şöyle bir göstereceğim yine. Şimdi bugün Floransa'dayız. Ee, sabah Portofino. Şimdi direkt Portofino'ya gidiyoruz. dört saatlik bir yolumuz olacak. Sonrasında da Pisa Kulesi'ne gidiyoruz. Şurası banyo. Biraz karanlık. O da bu şekilde şöyle küçük bir dolabı var. Bayağı küçük bir oda bu Floransa'daki otelimizin. İsmi de Prati. Ama dışarıdan çok tatlı görünüyor. Şöyle bir televizyonu var. Şimdi çıkıyoruz. Dışarıyı gösteriyorum.